Çocukların hayali Suudi Arabistan'da gerçekleşiyor. iki bin on sekizden beri başkent Riyad yakınlarında eğlence ve spora adanmış bir şehir inşa ediliyor. Eğlence parkları, son teknoloji stadyum ve e-spor bölgesi olan Qidya şehri her türlü manzarayı sunacak. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Salman bu yeni şehrin ülkenin turizm vitrini olmasını hedefliyor. Bu, Muhammed Bin Selman'ın Vizyon iki bin otuz planının anahtar unsurlarından biri olup Suudi Arabistan ekonomisini petrolden çeşitlendirmeyi amaçlar. Yüzlerce milyar dolarla finanse edilen bu hırslı plan, ülke genelinde birçok site inşası aşağısına yol açmıştır. Bazı projeler iyi ilerlerken diğerleri karışıktır. Bu özellikle hattın kurulduğu geleceğe yönelik bölge olan Neom için geçerlidir. Video sonunda göreceğimiz gibi krizin daha da derinleşiyor. Bugün geleceğin eğlenceli şehri Qidya'yı keşfetmek üzere Suudi Arabistan'dayız. Yolculuğumuz heyecan dolu bir fırtınayla başlıyor. Qidya şehri, Kuzey Amerika dışında prestijli markaların peşinde ilk Six Flags tematik parkına ev sahipliği yapacak. Bu büyük işbirliği yaklaşık üç yüz yirmi bin metrekareyi kapsayan altı temalı bölgede yirmi sekiz atraksiyonu içerecek. Falcon's Flight tanıtılalı beri roller coaster hayranları heyecanla bekliyor. Ve bu sadece mantıklı çünkü açıldığında bu atraksiyon dünyanın en uzun, en yüksek ve en hızlı roller coaster'ı olacak. üç dakikalık dört üç sıfır sıfır metrelik bir yolculuğu hayal edin ki bu yüz doksan beş metre yükseklikte ve yüz elli sekiz metre düşüşle sonuçlanır. Yolculuğun çılgınlığını kanıtlamak için en yüksek hız iki yüz elli kilometre olacak. Şehrin resmi web sitesine göre park iki bin yirmi beşte açılacak ve inşaatın yüzde seksen dokuzu tamamlandı. Başkent Riyad'ın kırk beş kilometre batısında Rocky, Tavek Dağları'na çok uzak olmayan Qidya, sonunda dört yüz eğlence, spor ve kültürel cazibe merkezine ev sahipliği yapacak. Bölgenin en büyük su parkı olarak tanımlanan Aquarabia gibi tema parkları da yer alacak. Kaydıraklar ve sürükleyici deneyimlerle dolu sekiz temalı bölgeden oluşur. Qiddiya City'nin altyapısının yüzde seksen dörtü tamamlanmış durumda. Oyunların neredeyse tamamı teslim edildi ve birkaçı zaten parka kuruldu. Çok beğenilen bir diğer yaklaşan proje ise ünlü Dragon Ball mangasının dünyasını temel alan büyük bir park inşaatı. Park, geç manga sanatçısı Akira Toriyama'nın ikonik efsanesinden zaman ve yerleri çağrıştıran yedi bölgeye ayrılacak. Kompleksi gözden geçirecek olan mangadan mitolojik dilek yerine getiren ejderha Shenron'un yetmiş metrelik dev bir heykeli olacak.
Dünyada eşsiz beş dahil otuzdan fazla cazibe merkezi açıklanacak. Açılış tarihi duyurulmadı ve inşaat alanı hakkında bilgi verilmediği için gelecekteki turistlerin ne zaman ziyaret edebileceği henüz belli değil. Suudi Arabistan, Kidia'yı eğlencenin yanı sıra bir dünya spor merkezi yapmayı da planlıyor. Site iki bin yirmi yediden itibaren Formula bir takviminde yer alacak yeni bir yarış pistine ev sahipliği yapacak. Krallık, Cidde'deki mevcut Formula bir pistinden daha görkemli yeni bir piste ev sahipliği yapacak. Eski F bir sürücüsü Alexander Wurz ve mimar Hermann Tilke tarafından tasarlanan pist, Mario Kart video oyununa layık bir dönüş dahil olmak üzere yirmi bir dönüş içerecek. Bıçak adı verilen bu yetmiş metre yüksekliğe çıkacak. Rekorları seven Suudi Arabistan takvimdeki en uzun pisti inşa edebilir, bir turu yedi kilometreden fazla olacak şekilde. Ufukta farklı bir spor dalında da başka bir tür aşırılık var. Futbol. Ülke, ulusal şampiyonası olan Suudi Pro Ligi'nin hızla geliştirilmesiyle spora büyük yatırımlar yapıyor. Son yıllarda Cristiano Ronaldo, Karim Benzema ve Neymar gibi dünya çapında tanınan yıldızlar prim karşılığında transfer edildi. Stadium. Suudi Arabistan iki bin yirmi yedi Asya Kupası ve iki bin otuz dört Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacağından ülke iç ve dış yatırımlar yapmaktadır. Ancak bu seçim ödül sürecindeki yolsuzluk şüpheleri nedeniyle birçok uzman ve uluslararası sivil toplum kuruluşu tarafından kınamıştır. Suudi Arabistan ev sahipliği için giderek daha yenilikçi stadyumlar inşa ederek çılgına dönmek istiyor. En sembolik olanı Muhammed Bin Salman Stadyumuna Qidya ev sahipliği yapacak. Projenin üç D sunumlarında stadyum nefes kesici. iki yüz metre yükseklikteki kayalık çıkıntı üzerine kurulacak ve vadiye hakim olacak. Panoramaya saygı göstermek için stadyum tamamen kapalı olmayacak ve dış çevrelemenin bir kısmında manzarayı görmeye izin vermek için tribün olmayacak. Stadyum futbol maçları için kırk altı bin kişilik, konserler için altmış bine kadar genişletilebilecek. Stadyumun yeni özellikleri arasında açılır kapanır bir çatı ve tüm çevreyi kaplayacak L E D duvarlar yer alacak. Bir diğer vaat, stadyum klima sistemini çalıştırmak için stadyum altında yapay bir rezervuar oluşturmaktır. Çalışmak için sonuncusu yağmur suyu toplayarak ekolojik etkisini azaltacak. Ancak sadece yağmur yağdığında. Kazı çalışmaları başlamış olsa da stadyumun iki bin yirmi yediye kadar tamamlanacağına inanmak güç. Organizatörler iki bin otuz dört Dünya Kupası'nı hedefliyor. Stadyum artık Al Nassr Kulübü'nün evi olacak.
Yani spor ve e-spor Qidya'nın merkezinde yer alacak. Yine erişim günün düzeni. elli hektarlık bir alan e-sporlara ve video oyunu sektörüne tahsis edilecek. Bu dört adanmış e-spor arenası. Bunlardan birinin beş binin üzerinde bir kapasiteye sahip olacağı yirmi beş e-spor takımının sürekli varlığı ve video oyunu endüstrisinden yaklaşık otuz şirketi içerecek. Bu bölge aynı anda en fazla yetmiş üç bin kişiye ev sahipliği yapabilir. Qidya'yı küresel video oyun dünyasının yeni mekkası yapabilecek sayılar ve altyapı. Bölgenin terk edilmemesi için sadece başkent Riyad'dan gelenlerin değil, yaklaşık beş yüz bin kişinin orada yaşaması bekleniyor. Riyad'a ulaşım kırk dakika sürer. Şehir dikey tasarlanacak, en az yüzde yirmi yeşil alan, hastane ve okullar içerecek. Sonuç olarak bu yeni eğlence merkezi uzun vadede üç yüz bin iş yaratılacağını gösteren resmi tahminlerle ülke için gerçek bir ekonomik merkez haline gelecek. Şehrin gün ışığını görüp görmeyeceği veya bir üç D rüya olarak kalıp kalmayacağı henüz belli değil. Suudi Arabistan'daki Fransız Büyükelçiliği Ekonomi Bölümünün Mayıs iki bin yirmi dört tarihli notuna göre proje yüzde otuz iki ilerlemiş durumda. Suudi Krallığı yirmi yirmi üçte yirmi üç milyon olan turist sayısını yirmi otuza kadar yetmiş milyona çıkarmayı planlıyor. Suudi Arabistan'ın diğer tüm projelerinde olduğu gibi bu yeni şehrin çevresel sorumluluğu vurgulanmaktadır. Ancak yeşil alanların özellikle konut bölgeleri için oluşturulması iyi bir haber olsa da tüm bu devasa altyapıların inşasının çevresel sonuçları olmadan gerçekleşeceğine veya bu altyapıların işletilmesinin enerji yoğun olmayacağına inanmak zor. Projenin toplam maliyeti yirmi ila kırk iki milyar dolar arasında olması dikkate değer son rakamdır. Bu maliyetlerin çoğu Muhammed bin Selman tarafından yönetilen ve Vizyon iki bin otuz projesi için kullanılan bir fon olan Egemen Varlık Fonu'na ait Qiddiya Yatırım Şirketi tarafından karşılanacak. Bu, Suudi Arabistan'ı petrol satışlarına olan bağımlılığından kurtarmayı amaçlayan hırslı bir programdır. Ekonomik çeşitlilik, ülkenin hızlandırılmış modernizasyonunu gerektirir ve bunu başarmak için Suudi Krallığı hiçbir masraftan kaçınmıyor. Knight Frank gayrimenkul danışmanlık firmasına göre maliyeti otuz beş milyar dolar olacak ve iki bin yirmi dört sonunda açılması planlanan Riyad Metrosu bu hızlı yatırımın iyi bir örneğidir. iki bin on ikide başlayan çalışma ciddi şekilde gecikti ve iki bin on sekizde Kamu Yatırım Fonu tarafından devralındı. Toplamda toplam uzunluğu yüz yetmiş altı kilometre ve seksen beş istasyonu olan altı hat açıldı. Metro, günde üç buçuk milyon yolcu kapasitesine sahiptir.
Genişletme zaten tartışılıyor. Bu, kuzeyden güneye neredeyse elli kilometre ve batıdan doğuya kırk kilometreye kadar uzanan büyük bir megakent olan Riyad'daki trafik sıkışıklığını hafifletmeyi amaçlamaktadır. Ve şehrin büyümesinin sonu görünmüyor. Bugünkü sekiz milyonluk nüfus iki bin otuza kadar on milyona çıkabilir. iki bin otuz yılı Riyad için semboliktir. Çünkü şehir altı ay boyunca Dünya Expo'ya ev sahipliği yaparak Suudi Arabistan'ın en parlak şekilde parlamasını sağlayacak etkileyici bir vitrin olacak. Son tarih, devam eden tüm projeler için sıkı bir program belirler. En sembolik olanlardan biri Neom'dur. Geleceğin bölgesi ülkenin kuzeybatısında olacak. Sindalah, Trojena, Oksagon ve tabii ki çizgi. Bu gelecek vizyonunun tüm konumları zaten önceki bir videoda detaylandırılmıştı. İçin daha fazla bilgi almak isteyenler için video bağlantısını açıklamaya ekledim. Ancak bir süredir henüz bitmemiş olan bu büyük inşaat alanı etrafında skandallar birikmeye başladı. Kasım iki bin yirmi dört ortasında N E O M'ın Chief Executive Officer Su Nadmi Al-Nasr ani bir şekilde istifa etti. Resmi bir neden belirtilmedi ancak Wall Street Journal projeyi zehirleyen gecikmeler, maliyet aşımı ve personel değişikliklerini, ayrıca Chief Executive Officer'ın uygunsuz davranışlarını bildirdi. iki bin on sekizden beri kamu yatırım fonu için bir gayrimenkul programını yürüten Eamon Al-Muddafer geçici olarak atandı. Bu hikayeye yakından ilgi gösteren American Daily, hattın inşaat alanında bir skandalı da ortaya çıkardı. Hatırlatma olarak hattın adı iki bin otuza kadar yüz yetmiş kilometre uzanması planlanan beş yüz metre yüksekliğinde, iki yüz metre genişliğinde dikey cam ve çelik yapıdır. iki virgül dört kilometreye ortasında hattın toplam uzunluğu çoğunlukla kısaltıldı ve sadece iki virgül dört kilometreye düşürülmesi planlandı. Wall Street Journal'a göre başta Pakistan, Bangladeş ve Filipinler olmak üzere seferber edilen yüz bin işçi gecekondu mahallelerine sıkıştırılmış ve şiddetin kurbanı oldukları bildiriliyor. Gazete ayrıca ölümcül kazaların olduğunu bildiriyor. İnsan açısından bakıldığında korkunç bir tablo, ancak aynı zamanda ekonomik sonuçları olması muhtemel bir durum, ilk etapta orada olmayan yabancı yatırımcıları korkutuyor. Ancak N E O M'un bazı projelerinin şekillendiğini, özellikle geçtiğimiz Ekim ayında resmi olarak açılan lüks turistik Sindalah tatil Köyü'nün dikkat çektiğini belirtmek gerekir. Fransa Büyükelçiliği'nin ekonomi bölümü tarafından yayınlanan bir notaya göre N E O M Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle yüzde sekiz tamamlanmıştı. Yani hala gidilecek uzun bir yol var. Sadakatiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtin ve Looking dört'ün bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.